Merhaba arkadaşlar, Siyah Futbol'a hoş geldiniz. Bugün yirmi beşinci haftanın en önemli mücadelesi olan Galatasaray Sivasspor maçını yorumlayacağız. Sivas deplasmanında Galatasaray, hava çok soğuk olacak. Bakalım bu maçta bizi neler bekliyor olacak? Öncelikle yorumumuzu Buğra Bey'e veriyoruz. Buğra'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar. Volkan ve Anıl.
Merhaba herkese.
Merhabalar, merhabalar.
Siyah Futbol.
Siyah futbol.
Beyler, bayanlar, abone olun, like atın bize. Destekleyin.
Evet arkadaşlar, abone olup like atıp lütfen bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs>
Bu bizim için çok önemli. Etkileşimimiz her geçen gün daha da yükseliyor. Buğra Bey buyurun, size veriyorum konuyu.
Şimdi eee, Galatasaray çok önemli bir deplasmana çıkıyor. Bana sorarsanız eee, çok çok önemli bir maç. Çünkü Beşiktaş arkadan dolu dizgin geliyor. Fikstür avantajını da arkasına aldı Beşiktaş. Eğer Galatasaray bu maçta puan veya puanlar kaybederse önümüzdeki hafta Beşiktaş'la oynayacak ve çok çok tehlikeli bir dönemeç olacak Galatasaray için. Bu yüzden Beşiktaş maçına kadar Galatasaray'ın kayıpsız gitmesi gerekiyor ve Sivasspor maçına bu motivasyonla hazırlandıklarına inanıyorum. Ee, Fatih Terim şu anda çok iyi bir ortam yarattı Galatasaray için. Rakip takımlar ateşe ateş attı. Yani körükle girdi ve Fatih Terim bu avantajını kullanıp oradan çıkmasını sağ salim bildi. Şu anda son dönemeç Galatasaray için. Ve Galatasaray'ın ilk on birini söylemek istiyorum size. İzniniz varsa. Kalede Muslera, sağ bek Mariano, Marcao, Ryan Donk, Saracchi, Seri, Ömer Bayram, Feghouli, Belhanda, Onyekuru ve Falcao arkadaşlar.
Buyurun hocam. Hocam, görünüşe göre mevcut kadroyu hocamız bozmamış, doğru mu?
Falcao.
Bozmamış. E, tabii ki e, sonra e, öz çocuğunu maç kadrosuna almaya başladı tekrardan Fatih Terim. Ben artık öz çocuğu diyorum.
Ne? Arda Turan Galatasaray'a mı geldi?
E, e, yo. Yo yo yo. Belhanda. Belhanda.
<laughs>
<laughs> Belhanda. Artık biliyorsunuz Fatih Terim çocuğu gibi. Yani yine kadroya aldı. aldı. Ee, Adem oynamıyor artık. Ona bir kadroda pozisyon yaratılmıyor maalesef. Bunda oynaması ben aç,
Adem'in oynaması lazım beyler. Milli takımın Adem'e ihtiyacı var. Milli takım Adem'siz olmayacak.
Cenk Tosun yerine bir bilgi daha vereyim.
açıkçası ben
Sözünüzü kestim hocam. Cenk Tosun yerine Adem Büyük milli takıma yerleştiriliyor. Bilginiz olsun. Buyurun devam edin.
Tabii.
e, açıkçası ben e, Belhanda yerine Adem'in kadroya monte edilmesi taraftarıydım. Bir şekilde monte edilebilirdi. Ama Fatih Terim yapmadı. Vardır hocanın bildiği. E, koskoca Fatih Terim.
Hocam, Hocam burada Volkan hocama bir soru yöneltip ona atacağım topu.
Evet.
Volkan hocam, peki Adem Büyük'ün oynamaması sizce Galatasaray için avantaj mı dezavantaj mı? Bakın çok e, ince bir soru soruyorum.
Bakın şimdi evet.
İkinci yarıda, ikinci yarıda acaba sinirlerin gerildiği dakikalarda, oyuncuların soğuktan kırıldığı, yorulduğu dakikalarda Adem Büyük oyuna girer de bir etki yaratır mı?
Bence Fatih Terim doğru bir şey yaptı. Hani her ne kadar milli takımımız için iyi olmasa da tecrübeli Belhanda ile başlamak böyle kritik dönemlerde çok önemli. İlk yarıda bakar Belhanda ne yapıyor? Psikopatlık mı yapıyor? Sarı mı yiyecek? Kırmızı mı yiyecek? Onlara göre Adem Büyük'ü kenarda tutuyor. İkinci yarı baktı Belhanda oynamıyor. Adem Büyük sahaya girer. Yani bu Belhanda için de bir tehdit oluşturur ve e, performansını iyi bir şekilde etkileyeceğini düşünüyorum. Arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Yarın Trabzon'la Başakşehir'in maçı var. Yani bu demek oluyor ki Galatasaray'ın üstündeki iki takım birbiriyle oynayacak.
Evet.
Ve şu anda puanlar da neredeyse eşit. Trabzon'un bir maç eksi var tamam da kırk sekiz, kırk sekiz, kırk dokuz. Galatasaray için bu maç o kadar çok önemli ki bu maçı yenerse belki de zirve koltuğuna oturacak yani. Ve bundan dolayı bu maçta Belhanda'yı oynatmak istiyor hocamız. Bundan dolayı hocaya hiç kimse bence çok kötü bir şeyler dememesi lazım. Birazcık analiz söylemek istiyorum zamanımız varsa çok hızlı bir şekilde.
Buyurun hocam, bak vaktimiz var.
Evet, Sivasspor'un Galatasaray'la oynadığı sonuç on bir iç saha maçında üç galibiyet, dört beraberlik ve dört mağlubiyet var. Yani neredeyse kafa kafaya oynuyorlar Sivas'la Galatasaray'la Sivasspor. Ondan dolayı gerçekten e, zor bir maç olacak. Çünkü gerçekten Sivasspor'un bu senede gördüklerini, yani yaşadıklarını biliyoruz. İlk yarıda zirvedeydi sezonun ilk yarısında. Rıza Hoca bu maçı kesinlikle almak için sahaya çıkacak. Bundan herkes emin olsun. Sezonun ilk yarısında oynanan maçta Sivasspor'u mağlup eden Galatasaray rakibini en son iki bin on dört iki bin on beş sezonunda iki kere yenebilmişti. Bu da önemli bir anekdot. Bakalım bu sefer ne olacak? Bu sezon Süper Lig'de iç sahada yenilgisi almayan tek takım Sivasspor arkadaşlar. dokuz galibiyeti var, üç beraberliği var. Aynı zamanda kalesinde de en az gol gören rakip konumunda duruyor şu anda. yedi gol gördü. Önemli noktalar bunlar.
Hocam Galatasaray son sekiz karşılaşmada rakip fileleri yirmi dört kez havalandırdı ve kalesinde üç gol gördü.
Evet. Evet, bu da önemli. Bu da önemli.
Yani, e, üç gol ortalamasıyla oynuyor son sekiz maçta ve kalesinde üç gol görmüş sadece.
Üç.
Bu inanılmaz bir
İşte
İnanılmaz bir fight.
rakam. Tabii.
böyle bir şey yok. Böyle bir şey. Muslera'yı oyundan çıkarmak lazım adaletli olmak için.
<laughs> Ben şimdi,
O yüzden Muslera'yı yedeklerde
Evet arkadaşlar.
e, hızlıca, e, Sivasspor kadrosuna değinmek istiyorum.
görebiliriz.
Kalede Samassa, Caner, Apindangonye, Uğur Çiftçi, Fatih Aksoy, Hakan Arslan, Andrade, Emre Kılınç, Mert Hakan ve Yatabare on bir ile çıkacak Sivasspor.
Bu Buğra, Apindangoye'yi kaç kere pratik yaptın?
Sakat bir kadro.
Kaç kere söyle, hani provasını yaptın?
Hiç takılmadan söyledin de.
Evet. Bir çırpıda söyledin hocam.
Ee, hocam
Beyler benim de otuz saniyelik bir şeyim var. Onu da söyleyeyim.
tabii.
Hemen ne, ne istiyorsanız onu yaparız ondan sonra. Süper Lig'de çıktığı son üç deplasmandan galibiyetle dönen Galatasaray sezonun lig sekiz dış saha maçının sadece ikisini kazanabilmişti. Sarı Kırmızılı ekip Ocak iki bin on ikiden bu yana aynı sezonun içinde dört maçlık seri yakalayamıyor. Ve Süper Lig'de çıktığı son yirmi yedi maçta da rakip filelere gol gönderen Sivasspor toplamda elli üç tane gol arkadaşlar. Bu alanda devam eden en uzun serinin sahibi diyorum ve topu size bırakıyorum.
Hmm.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Hocam ekleyeceğiniz bir cümle varsa hemen alalım. Yayınımızı kapatmak zorundayız.
Ee, Sivasspor Galatasaray maçı çok zorlu geçecek. Ben e, açıkçası Sivasspor'un e, sağ zemini biliyorsunuz hava iklimi, iklim ve iklim koşulları da göz önüne alırsak bu maçın bu maçta Sivasspor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Galatasaray için çok zorlu bir maç olacak. Ee, iş, inşallah güzel bir maç izleriz. Çok teşekkürler yayın için.
Evet. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, sizlerle beraberdik.
Beğenin.
yirmi beşinci hafta mücadelesi için beğeni olup, beğenin, abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olun.
Bildirimleri açmayı unutmayın. İçimizdeki troll futbol, siyah futbol diyoruz ve kendinize iyi bakın diyoruz. Görüşmek üzere.
Beyler, beyler yorumları yazın bakalım. Maç sonunu tahmin edin. Kim ka-, kim kazanacak ve kaç kaç bitecek? Yorumlarda bekliyorum bunu.
Aynen.
Siyah futbola kalın. Beyler bomba gibi geliyoruz. Çok güzel grafikler ve animasyonlar geliyor. Logomuz hazırlanıyor. Bizi takip etmeye devam edin. Siyah futbol.
Sloganımızı da tekrar kapatalım. İçimizdeki troll futbol, siyah futbol arkadaşlar.
Troll, troll.